Merhaba, evime ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bir nefes nedir, ne değildir bundan bahsetmiştim. Bugün biraz daha böyle benim hayatımda neler değişti, neler oldu nefesle tanıştıktan sonra biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bence e, en iyi anlattığımız şey kendi deneyimimiz, kendi deneyimlediklerimizin e, ilham olduğuna çok inanıyorum. E, belki benzer durumlar yaşıyorsunuzdur hayatınızda ya da etrafınızda, ailenizde yaşayanlar vardır. Belki onlara e, bu şekilde bir fayda sağlıyor olabiliriz. Belki bir kapı açıyor olabiliriz diye düşündüm. E, öncelikle nefesle ilk tanıştığım, yani ilk nefes seansımda çok ciddi bir, gerçekten bir aydınlanma yaşamıştım. Yani bunu böyle bir beklenti yaratmak ve beklenti olması için de söylemiyorum. Herkesin deneyimi farklı, her seans deneyimi farklı. Ama ben ilk nefes seansımın sonunda gerçekten ben bu hayata neden geldim, hayat amacım ne ve e, ne yapmam lazım, ne yöne gitmem lazım, gerçekten bunu keşfettim. E, tabii ki bir süredir böyle kendimle, zihnimle çalışıyordum. E, kendime sürekli sorular soruyordum, hayatla ilgili sorular soruyordum. E, belki onun neticesinde de ilk seansta böyle çok büyük bir de bir açılım yaşamış olabilirim. <laughs> Dediğim gibi böyle bir beklentiye sokmak için değil ama kendi deneyimimi anlatmak için söylüyorum. E, ve sonrasında zaten nefes koçluğu ve bu yolculuğa başladım. Çünkü gerçekten hayat amacımın e, konuşarak, anlatarak, aktarmak, deneyimlerimi, bilgilerimi aktarmak olduğuna inanıyorum. E, zaten böyle çocukluk yıllarımda da hep böyle bir öğretmen, eğitmen olmak gibi bir hayalim vardı ama hangi yönde gideceğimi, neyin eğitmeni, neyin öğretmeni olacağımı da çok keşfedememiştim. Bir ara bir matematik sevdam olmuştu ama <laughs> gerçekleşmedi. Ee, bunun dışında nefesle hayatımda ne değişti? Her şeyden önce bir fiziksel şeyden bahsetmek, bahsetmek istiyorum. Çok ciddi e, fiziksel sağlığımla ilgili gelişimler yaşadım hayatımda. Birincisi, ben ilk nefese başladığımda fark ettim ki e, karın nefesim yoktu. Yani karnıma nefes almam gerektiğinde alamıyordum. Yani çok böyle bir çabayla alıyordum. Karnıma nefes inmiyordu. E, dolayısıyla da ilk buna çalışarak başladım. İlk böyle karın nefesimi güçlendirmek üzerine bir takım çalışmalar yaptım. Ve burada e, fark ettim ki benim bir e, sürü aslında rahatsızlığımın, hayattaki rahatsızlığımın sebebinde bu bununla dolayı olduğunu, karın nefesimin olmayışından <laughs> dolayı olduğunu fark ettim. Bu ne? Birincisi kadın hastalıklarıydı. Hep böyle bir e, ergenliğimden beri hep böyle bir regli problemim, bir kadın hastalığı problemim vardı. Bunu şifalandırdı. Yani ne zaman ki benim karın nefesim güçlendi. E, karın nefesim gerçekten olmaya başladı. Benim bir anda bu düzensizliklerim, rahatsızlıklarım falan geçmeye başladı. E, ağrısız, sızsız olmaya, düzenli olmaya başladı hiçbir ilaç olmadan. Onun dışında yani yine karın nefesi böyle çok hani bu dünyayla olan bağlantımız, köklenmemizle alakalı, vücudun alt bölümündeki rahatsızlıklarla alakalı çok fazla ayak, bacak e, rahatsızlığım vardı. <laughs> Böyle arkadaşlarım, ailem bilir. Hep böyle bir bacağımdan, ayağımdan sakatlanma durumum vardı. Yani düz yolda yürürken bir anda bileğim burkulurdu falan. Yani o kadar e, ileri seviyede. Hep böyle güçsüzdü dizlerim, bacaklarım falan. E, onlar çok güçlendi. Çok ciddi zaten spor yapıyorum yani şu anda hayatımda. Ve hiçbir problem yaşamıyorum. Ee, onun dışında genel sağlığım ve bağışıklık sistemim çok güçlendi. Ben yine böyle <laughs> e, yine bilir tanıyanlar arkadaşlarım, bağışıklığı çok düşük bir insandım. Yani bir gribi bile çok ağır atlatırdım. Ee, ufak bir virüsten <laughs> hastanelik olurdum ve çok sık hastalanırdım yani. Böyle ayda bir falan hastalanırdım. Artık böyle ailem, eşim falan herkes bu durumdan çok <laughs> sıkılmış bir vaziyetteydi. Yine nefesle birlikte, nefesim açıldıkça, nefesimle çalıştıkça bağışıklığım çok güçlendi. Artık yani gerçekten iki senedir doğru düzgün hasta olmuyorum diyebilirim. Ee, olduğum hastalıkları da çok daha çabuk e, ve hızla, daha acısız atlatıyorum. E, ve genel olarak hayatımda hiç şu anda ilaç kullanmıyorum. Ee, aynı zamanda şeker ilacı kullanıyordum. Bir insülin problemim vardı. Onun için de ilaç kullanıyordum. Hiçbir ilaç kullanmıyorum şu anda hayatımda. Doğru düzgün vitamin bile almıyorum. Sadece işte böyle e, eksik olduğunu düşündüğüm, hissettiğim ya da çok spor yaptığım zamanlarda böyle magnezyum veya işte e, Hollanda'da <laughs> yaşadığım için güneş göremediğim zamanlarda takviye D vitamini falan gibi şeyler. Ee, bunun dışında fiziksel enerjim de çok arttı. Ben böyle e, genel olarak yatmayı, e, uzanmayı, uyumayı falan böyle çok seven bir insandım. Hani hala seviyorum aslında ama e, daha önceden bunu böyle bir enerjim düşüktü. Yani kalkamıyordum zaten e, yattığım yerden. O yüzden de hareket edemiyordum. Öyle bir e, enerjisizlik hali vardı. İşte ne bileyim gece uyuyamazdım, sabahta uyanamazdım. Uyandığımda yataktan böyle kalkamazdım, çıkamazdım. Böyle bir yatakta e, sağa sola dön falan. Böyle vücudum bir kalkmaz yani, bir enerjisizdim. E, ve bu nefesle yine çalıştıktan sonra bu enerjimin çok yükseldiğini hissettim. Böyle sabah yedide kalkıp spora falan gitmeye başladım. Böyle <laughs> beni yine tanıyanlar e, hayretle izlediler. E, tabii ki bunların hepsi böyle bir bütüncül de baktığımızda ve birazcık kendimi keşfetmem, kendimi tanımam, e, Kendime daha sevgi ve şefkatle yaklaşmam, hayat amacımı bulmam ve bunu gerçekleştirmemle de tabii ki hepsi böyle bir bütüncül olarak da arttı. Çünkü o motivasyonunuz olduğunda zaten kalkıyorsunuz, işte o sporu da yapıyorsunuz, ne bileyim o beslenmenize de o şekilde dikkat ediyorsunuz. Çünkü size neyin iyi gelip neyin iyi gelmediğini artık daha farkındasınız. Dolayısıyla daha bilinçli seçimler yapıyorsunuz. Ee, ama fiziki hayatımda dediğim gibi yani böyle çok gözle görülür bu tarz değişiklikler oldu. Yani bir kadın hastalığı, insülin, e, sakat bacak ve ayak sakatlıklarım ve genel olarak enerjim, bağışıklık sistemim. Bunlar çok güçlendi diyebilirim. E, onun dışında neler oldu? Yine böyle bir duygusal, zihinsel ve ruhsal seviyelere de değinmek istiyorum. Çünkü bu konularda da nefes yine bize çok yardımcı oluyor. Ee, ben genel olarak böyle duygusal inişleri çıkışları çok olan bir insandım. Hala da öyleyim. Çünkü birazcık da şey işte ilgileniyorsanız e, bilmiyorum, Human Design diye bir sistem var genel olarak. E, sizin karakterinizi, yaratılışınızı aslında anlatan e, bir sistem. Hiç bilmiyorsanız anlatmanızı, e, e, araştırmanızı tavsiye ederim. Hatta bununla ilgili kanalımda e, keşif hikayelerinde ikinci e, konuğum yanlış hatırlamıyorsam Deniz Ceren Taş'tan var. Onunla bir çok güzel bir yayın yapmıştık. O çok güzel Human Design sistemini anlatıyor. Kendisi Human Design analisti. Ona da bakmanızı öneririm. E, ve ben duygusal otorite bir insanım. Bu ne demek? Böyle duygusal inişleri çıkışları çok olan bir tip. Yani bu zaten benim yaratılışımda varmış. Bunu keşfetmek de aslında benim için çok kıymetli oldu. Ve bunu hem keşfettim hem de nefesle beraber bunları nasıl yöneteceğimi e, kavradım diyebilirim. Hani o duygu iniş çıkışlarına izin verme ve sonrasında onları dengeleme e, üzerine bayağı bir bilgeleştim diyebilirim. Daha önceden böyle bir kendimi oradan oraya atan e, veya hani her en ufak bir olayda e, çok kendini hırpalayan diyeyim bir tiptim. Yani bu illa hırpalamaktan kastım böyle ağlıyordum, yataklara düşüyordum anlamında değil ama işte bundan kaçmak için de bir sürü şey yapıyordum. Yani işte dışarı atmak kendini, e, ne bileyim işte içki içmek, sigara içmek bile olabilir. Bunları yaptığım zamanlar oldu. Veya işte uzaklaşmak o duygudan, e, onu hissetmemek için bir sürü başka şey yapmak, işte sosyalleşmek bile bunun içinde olabilir. Ya da işte alışveriş yapayım falan filan gibi böyle bir takım o duygu iniş çıkışlarını yönetemediğim hallerim oluyordu. Nefesle birlikte ke- kesinlikle bunları da dengelemeye ve yönetebilmeye, bunlarla ilgili bilgeleşmeye başladım. Bunlarla ilgili daha farkında olmaya başladım. Ee, en azından o inişler çıkışlar geldiğinde onu nasıl yönetebileceğimi öğrendim. Yönetemediğimde nefesimden yardım alabilmeyi öğrendim. Dolayısıyla bu duygusal anlamda da bana e, çok fayda sağladı diyebilirim. Onun dışında zihinsel olarak neler oldu? E, bu belki hepimizin çok tanıdık olduğu bir duygudur.
Zihinsel olarak çok karmaşık bir insandım yani sürekli düşünceler, düşünceler, düşünceler. Bu düşüncelerden dolayı uyuyamamalar. Ee, öyle mi, böyle mi, o mu doğruydu, böyle mi yapılmalıydı? Ee, orada öyle davrandım ama onu yapmamalı mıydım? Onu kırdım mı, onu üzdüm mü falan yargılama, <laughs> sorgulama zihinsel olarak böyle bitmeyen e, bir zihinsel kaos aslında içerisindeydim. Nefesle çalışana, tanışana kadar. Ee, ve nefesimle dengelendikçe onlar dengelendi. Zihnim sakinleşti, dinginleşti. Biraz daha o e, bana ait olmayan diyeyim düşüncelerden biraz daha özgürleştim. Her geçen gün özgürleşmeye devam ediyorum bu arada. Hani bu böyle aa bitti tamam her şey dengede falan dediğimiz bir süreçte değil. Bu bir yolculuk. Hala ben de bir yolcuyum. Ee, ilk videomda da bahsetmiştim. Kendimi gerçekten bu hayatta böyle bir keşif yolcusu olarak tanımlamayı seviyorum ve doğru buluyorum. Hala daha kendimi keşfediyorum, yaşamı keşfediyorum. Ee, ve nefes pratiğimde derinleştikçe kendimle ilgili olan yolculuğumda da derinleşiyorum. Bunlar şu zamana kadar ki e, gördüğüm ve hayatımda deneyimlediğim faydalar. Dediğim gibi böyle aa bitti, zihnim artık çok dingin, hiç düşüncem yok gibi bir şeyim yok ama artık e, en azından daha anda kalabiliyorum. Düşünceler geldiğinde onların gelip geçmesine izin verebiliyorum. Veya o düşünceyi fark edebiliyorum her şeyden önce. Fark edip ya gerçekten böyle mi? Bu, bu düşünce gerçekten bana ait mi sorgulamasını yapabiliyorum. Bu farkındalığım arttı zihinsel olarak. Ruhsal olarak da ilk başta söylediğim gibi zaten benim için önemli olan şey bu hayat amacımı bulmaktı. Yani nefes sayesinde ben bunu buldum. Yani kim olduğumu, ne yapmaya geldiğimi, bu hayatta neyi gerçekleştirmeye geldiğimi buldum. Ee, benim arayışım bu olduğu için benim için en kıymetlisi buydu. Tabii ki herkesin bu hayattaki amacı başka, arayışı başka. Ee, ama eminim sizin bir sorunuz varsa evrene, yaşama karşı e, o cevap doğru zamanda, doğru şekilde e, sizi bulacaktır. Ve nefes buna çok güzel bir aracılık edebilir diye düşünüyorum. E, benim nefesle ilgili deneyimlerim böyle. Bunun dışında hani tabii ki çalıştığım insanlardan, danışanlarımdan veya başka nefes koçları arkadaşlarımdan duydum. Bir sürü e, hikaye var, bir sürü dönüşüm yolculuğu var. Hem dediğim gibi fiziksel olarak, hem duygusal olarak, hem zihinsel olarak, hem de ruhsal olarak. Ee, belki ara ara bunları da anlatırım, bahsederim ama dediğim gibi ben herkesin kendi deneyimini en iyi, en samimi ve en gerçek şekilde e, anlatacağına inanıyorum. O yüzden bugün e, bunu paylaşmak istedim sizlerle. Umarım size de e, aydınlatıcı olur, ışık olur, bir faydası olur.
Nereden başlayacağınızı, ne yapacağınızı e, bilmiyorsanız nefesinizle ilgili her zaman bana yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bunun dışında her pazartesi günleri e, Zoom üzerinden bir nefes buluşmaları gerçekleştiriyorum. İsterseniz bana mesaj atıp o gruba dahil olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde, gönüllü bir şekilde buluşuyoruz ve her pazartesi e, farklı bir nefes tekniği çalışıyoruz. Bu da kıymetli. Sizin nefesinizi açmanız, solunum kaslarınızı geliştirmeniz için. E, bir yerden başlamak bilgece olur diye düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz varsa her zaman yazın. Onun dışında e, bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Devamını gelenleri, yeni gelenleri takip etmek istiyorsanız da abone olabilirsiniz kanalıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.